Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcanlı gözleme tarifini paylaşacağım. Ramazana yaklaştığımız şu günlerde sahur için de kolayca yapabileceğiniz bir tarif. Malzemelerimiz: yufkamız var, bir adet soğan, üç diş sarımsak, bir kırmızı biber, üç yeşil biber, iki patlıcan, bir demet maydanoz. Yapımına geçelim isterseniz. Patlıcanımızı şöyle birkaç yerinden kesip bu şekilde küçük küçük küpler halinde doğrayalım. Patlıcanlarımızı küp küp minik minik doğradık. Üzerine bir yemek kaşığı tuz dökelim. Ve biraz su ilave edip patlıcanlarımızın acısı çıkana kadar on beş yirmi dakika bekletelim. Soğanımızı da ikiye bölüp küp küp şeklinde doğrayalım. dört yemek kaşığı zeytinyağını tavamıza aldık, kızdırdık. İçerisine küçük küçük doğradığımız soğanlarımızı ilave edip pembeleşene kadar kavuralım. Soğanlarımız kavruldu. İçerisine bir tatlı kaşığı salça ilave edip şöyle bir karıştıralım. Biber veya domates salçası hiç fark etmez. Bu şekilde karıştırıp içerisine patlıcanlarımızı ilave edelim. Patlıcanlarımız yumuşayana kadar pişirelim. Patlıcanlarımız yumuşadı arkadaşlar. İçerisine bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, biraz tuz ilave edelim. Şöyle hepsini bir karıştıralım.
İçerisine doğradığımız biberleri, kırmızı, yeşil biberi ve sarımsağımızı alıp hepsini tekrar karıştıralım. Biberlerimiz yumuşayana kadar pişirelim. Biberlerimiz yumuşamış arkadaşlar. İçerisine maydanozumuzu da ilave edip ocağımızın altını kapatalım. Yufkamızın sosu için bir adet yumurtamızı kabımıza alalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bardak ölçüm yüz milim arkadaşlar. Bir çay bardağı süt ilave edip hepsini karıştıralım. Yufkamızı masamıza serelim. Üzerine yaptığımız sostan kaşık yardımıyla dökelim. Fırçayla her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Sosumuzu her tarafına dağıttık. Yaptığımız patlıcanlı harcımızdan yufkamızın üzerine bu şekilde ortaya olacak şekilde yayalım. Patlıcanımızı yaydık arkadaşlar ortasına. Bu şekilde önce yufkamızın bir tarafını katlayalım. Sosumuzdan üzerine ilave edip fırça yardımıyla sürelim. Sonra bu tarafını katlayalım. Tekrar sos sürelim. Diğer tarafını da kapatalım. Sosumuzdan tekrar ilave edelim. Ve şimdi en son tarafını da kapatıp tavada pişirelim. Tavamızı ocağımıza aldık. Şöyle içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edelim. Şöyle her tarafına birazcık yayalım. Ve patlıcanlı gözlememizi tavamıza alalım. Gözlememizin altı kızardı. Gözlememizi döndürelim. Önce bu şekildeyken yağımızdan tekrar ilave edelim. Ve gözlememizi şu şekilde döndürelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel kızardı. Kısık ateşte tarafını da pişirelim.
Arkadaşlar üç tane patlıcanlı gözleme yaptık. Şöyle keserek ben size göstereyim. Patlıcanlı gözlememiz çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın harika oldu. Patlıcanın her hali güzel ama gözlemede de ayrı bir lezzet veriyor. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.